Cumhurbaşkanı Erdoğan Şubat ayında Suudi Arabistan ziyaretini gerçekleştirecekti. Ziyareti gerçekleştireceği zaman içinde Kaşıkçı cinayetine ilişkin dava dosyasının Arabistan'a devri konusu yoktu. Muhtemelen Suudi Arabistan tarafından bir ön şart olarak davanın Suudi Arabistan'da görülmesi şartı geldi ve ona istinaden bugün ancak Nisan'da bu görüşme çok da hızlı gerçekleşti. Yani hiçbir takvimde olmayan bir anda gerçekleşen bir durumdu. Oradaki politik düzlemi öyle görmek lazım ama bunun arka planda Türkiye'nin daha büyük bir yaklaşımı var. Biden'ın bölgeden çekilmesiyle İran'ın dengeleyebilecek tek güç İsrail ve Türkiye. İsrail nüfusu ve alanı itibariyle güçsüz, çok büyük bir güce sahip değil. Bu bağlamda İsrail zaten bölgede İbrahim Anlaşması'yla Arap devletlerini tabiri caizse tavladı. Türkiye burada diğer bir rüzgar. Dikkat edin, Türkiye Arap devletlerine koşuyor gibi bir izlenim varsa da yanlış bir izlenim bu. Arap devletleriyle Türkiye çıkarları uzlaştığı için birbirine yakınsıyor. Arap devletlerinin her birinin vermiş olduğu sıcak mesaj, Birleşik Arap Emirlikleri'nin buraya gelmiş olması, daha sonra buradan oraya gidilmiş olması, bunlar gözden kaçılmamalı. Peki. Tabii ki burada bugün iç